Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Altın ve gümüşte gördüğümüz bu sert düşüşü daha çok kar realizasyonu ve aşırı pozisyonlanmanın doğal sonucu olarak mı okumalıyız? Yoksa piyasada daha derin ve kalıcı bir trend değişimine mi işaret ediyor? Ve tabii ki en kritik soru, sizce bu seviyeden alım yapılır mı?
O zaman hemen söyleyelim. İlk soru olarak evet, yani zaten çok momentum çok yüksekti. Çok ciddi bir değer kazanımı olmuştu. Bu değer kazanımından sonra kar satışlarının gelmesi normal karşılanabilir ki baktığımız zaman son bir buçuk yıl içerisinde hem altın hem de gümüş tarafında çok ciddi değerlenmeler görmüştük. Dolar bazında çok ciddi değerlenmeler görmüştük. Bütün hedef fiyatları geçmişti. Böyle bir düzeltme olması bekleniyor muydu? Evet, olumsuz bir gelişme olursa olumsuz bir haberle gelmesi bekleniyordu açıkçası. Ama peki bu olumsuz haber neydi? Hemen ona değinecek olursak biraz önce siz de yayında belirttiniz. Özellikle e, vadeli piyasalarda e, kaldıraç oranları, teminat oranlarında e, artışa gidildi. E, kaldıraç değil ama teminat oranlarında artışa gidildi. Bunun da etkisi ki zaten düzenli olarak bunlar fiyatlar yukarıya doğru gittikçe düzenli olarak bu teminat oranları artırılır zaman zaman. Ama bunun etkilerinden bir tanesiydi. Ama asıl etki Trump'ın e, Fed Başkanı Powell'ın yerine e, önereceği e, kişinin isminin e, açıklanmasıydı. Bu ismin belli olmasıyla birlikte özellikle piyasalarda e, bu sert satışları tetiklediğini e, gördük. Bu sert satışlar özellikle faiz indirimlerinin ve sonrasında Fed'in uygulayacağı politikalarda bir değişikliğe işaret ediyordu. Bu değişikliğin etkileri sonucunda bir miktar daha dolar endeksinin o beklenildiği kadar değer kaybetmeyeceği beklentisi ki zaten dolar endeksinde de yukarı yönlü düzeltmeleri gördük. Piyasalarda sert satışları da beraberinde getirdi. Yani hepsinin bir bütünü olarak ele alabiliriz. Bugün ise haftaya yeniden satıcılı başlıyor olmamızın en büyük sebebi ise Cuma günü özellikle Uzak Doğu piyasasının bu satışları değerlendirememesiydi, kapalı olmasıydı. Bugün başlayınca, hafta başlarken özellikle Uzak Doğu tarafından bu satışların gelmesini zaten bekliyorduk. Bugün de bu satışların etkisini görüyoruz. Hem de teminat kapama için, o teminat açığını kapama için yapılan satışların olduğunu görüyoruz. Bugünden sonra bir miktar daha piyasanın dengelenmesini beklerim ben. Ama dediğim gibi hem Fed Başkanı'nın değişecek olması, ismin belli olması, hem teminat oranlarında değişikliğe gidiliyor olması, hem de çok hızlı ve fazla değer artışının bu, bu satışları tetiklediğini söyleyebiliriz.
Peki az önce siz de aslında birazcık söz ettiniz ama Fed Başkanlığı için Kevin Warsh isminin öne çıkmasıyla birlikte daha sıkı para politikası beklentisi de güçlenmiş durumda. Şimdi bu durumun özellikle orta ve uzun vadede altın ve gümüşün güvenli rolünü, güvenli liman rolünü nasıl etkilemesini beklersiniz?
Şimdi gördüğümüz gibi aslında ilk etki, etki bir miktar olumsuz oldu. Neden peki? Çünkü burada özellikle Kevin Warsh'un bir miktar daha Fed'in bilançosunun küçülmesini isteyen, müdahalesinin, piyasalara müdahalesinin bir miktar daha sınırlı ama etkili olmasını isteyen bir Merkez Bankası, Bankası Başkanı profili çiziyor. Bu anlamda da evet, faizlerin düşük olmasını istiyor ama dolardaki değer kaybının da o kadar beklenildiği kadar yüksek olmayacağı e, beklentisi de oluşmuş durumda, tahminleri de oluşmuş durumda kendisinin isminin zikredilmesiyle birlikte. E, bu durumda da doğal olarak o piyasalardaki oluşan güvenli liman isteği, politikalardaki belirsizlik ve politikalarda dolar endeksinin değerinin ciddi anlamda değer kaybedeceği e, ve bunun da e, enflasyonist baskılara sebep olacağı endişesi aslında güvenli limanlara gidişi tetiklemişti. E buradaki tabii ki endişeler bir miktar azalmış durumda. Burada da e, biraz önce de sormuştunuz aslında, belki onun da cevabı olacak. Burada bir politika değişikliği veya beklenti değişikliği var. Bu da bana altın ve gümüş fiyatlarında genel olarak bu sene görmüş olduğumuz en yüksek seviyelerin bir bu sene içerisinde geçilmeyeceği beklentisini beraberinde getiriyor. Çünkü beklentiler artık değişmiş durumda. Sert satışlar da bunu gösteriyor. Destek seviyelerinden ve sonrasındaki açıklamalarla yeniden takip ediyor olacağız ama artık burada bir miktar daha dengelenmeyi görmek ve ondan sonra buradan alım yapılır mı yapılmaz mı konusunu netleştirmek gerekir. Ben bir miktar daha burada nötr taraftayım. Kenarda durup izleme taraftarıyım. Dediğim gibi bu sene içerisinde yeni zirve seviyelerini artık ne altın ne de gümüşte beklemiyorum.
Beklemiyorsunuz. Çok teşekkür ederiz değerli katkılarınız, yorumlarınız için.